Zorbay Küçük ama Trabzonspor çok büyük camia. Bu hakem Trabzon'da gelip maç yönetmeye devam ederse Sayın Başkan, hem siz üzüleceksiniz hem biz üzüleceğiz. Bizim her çektiğimiz sıkıntıyı sizin de yaşadığınıza ben inanıyorum. Hala inanıyorum. Çünkü Trabzonsporluğunuzu kimseyle tartışmam. Ama bugün burada yaşananlar neydi biliyor musunuz aslında yaşanan? Bu turu geçmemiz önemli değil. Yarı finali dizayn edilmesiydi. Bundan sonraki turdaki maçların dizayn edilmesiydi. Saçma sapan sarı kartlar, kendi sahasında bu kadar seyircinin önünde. Pozisyonlara girip teknik analiz yapmama gerek yok. Tüm Türkiye izledi zaten. Ama gerçekten yazık oluyor. Bizim Türk futbolunun gelişmesi adına umudumuz hala devam ediyor. Körpecik gençler dün akşam dünyaya Trabzon'dan mesaj verdiler. O elin hakemi gelip burada maç yönetti. Hiç kimse ağzını açmadı. Hatalı penaltı verdi, hatalı değerlendirdi. Ama kimse ağzını açmadı. Ama burada formsuzluk yok, kötü niyet var. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.